Hocam gösterdiğiniz tepkiden anlıyoruz ki alkol hiç içmemeliyiz. Ben çok nadir 3-4 ayda bir yeri gelirse bira içerdim. İçmeyelim hiç değil mi o zaman? Gonca Akpınar. Ya çok rahatsızlık verir kardeşim bira. Mesela al şimdi iç. Hemen başın döner. Aç tansiyon aletine bak, hemen tansiyonu çıkar. 2-3 puan çıkar. Bütün damarların yanar. Ateş gibi yanar damarın. Ne oldu? Sersemlik, damar yanması. Ya kardeşim vücut çok körpe. Damarların içinde alkol geziyor. Cayır cayır yakar ya. İnsan etini yakar yani. Karaciğeri yakıyor, beyni yakıyor. Bildiğin alkol ya. Mesela alkol böyle bazen dişinde bir rahatsızlık oluyor adam değil mi? Biraz kolonya döküyorlar. Pamukla adam bastırıyor. Bir kaldırıyor, bembeyaz olmuş. Ne o bembeyaz olma biliyor musun? Oradaki epitel dokunun tamamı ölüyor. Ölü hücrelerden oluşuyor beyaz. Alkol hemen öldürüyor. Canlı hücreyi öldürür. Zarar veriyor. Yok, çok tehlikeli. Ya görünüm mesela sofrası güzel. İçki sofrası güzel. İçki koyma, ayran koy ya. Yine aynı meclisi yap. Humus gelsin. Sazlı sözle eğlen. Ceket yine omzunda olsun. Tesbih koluna tak. Kimsenin bir şey dediği yok. Ama buz gibi güzel ayran iç ya. Kafan aydınlansın. Yok içkide bir şey yani. Öyle bir şey olsa derdim ya hakikaten zevkli güzel ama haram yapmayın derdim. Zevkli bir yönü yok. Bayağı berbat bir şey ya.